Herkese merhaba, ben Cem Ozan. Başlamadan önce bana destek olmak için bu videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Jennifer başına geleceklerden habersiz, romanını bitirebilmek amacıyla sessiz bir orman evi kiralamıştır. Kulübenin anahtarlarını Earl adında yaşlı bir adamdan almaya gider. Anahtarları verdikten sonra kulübenin yerini tarif eder. Oraya ulaşmanın oldukça zor olduğunu, çevresinde başka yerleşim yeri olmadığını hatırlatır. Evin yeri biraz ürkütücü olsa da bunun yanında harika bir manzaraya sahiptir. Bu orman evi tam Jennifer'ın aradığı yerdir. Yola çıktıktan sonra ne kadar dolaşırsa dolaşsın doğru yolu bir türlü bulamaz. Yol çok karmaşıktır ve kafası karışmıştır. Arabasına benzin almak için bir petrole uğrar. Benzinlikte o bölgede yaşayan Andy, Stanley ve Johnny adında 3 kişi vardır. Bunlar pek tekin tiplere benzemiyordur. Jennifer'la sohbet etmeye çalışırlar. Jennifer onlara pek yüz vermez. Ancak asla yapmaması gereken bir hata yapar. Onlara elindeki haritayı göstererek orman evinin yerini sorar. Johnny harita üzerinden Jennifer'a yolu tarif ederken aynı zamanda kur yapmaya çalışıyordur. Bu sırada ayağı temizlik kovasına çarpar. İçindeki su üzerine dökülür. Arkadaşları ona gülmeye başlar. Johnny bu nedenle Jennifer'ın karşısında hem utanmış hem de küçük düşmüştür. Uzun karmaşık bir yolculuğun ardından Jennifer sonunda orman evine ulaşır. Önümüzdeki birkaç ay boyunca bu evde yaşayacaktır. Ambiyansı çok beğenmiştir. Hemen eşyalarını boşaltır ve kitabını yazmaya başlar. Ertesi gün gölün tadını çıkarırken etraftan gelen birkaç ses duyar. Seslerin muhtemelen etraftaki hayvanlardan geldiğini düşünerek aldırış etmez. Birkaç saat geçmiştir. Jennifer roman üzerinde çalışıyordur. Evin hemen yanındaki küçük depodan gelen sesler duyar. Kontrol etmek amacıyla oraya gider. İçeride birkaç zehir dışında bir şey bulamaz. Geri döner. Yazısına devam edecektir. Otururken elindeki şarabı üzerine dökünce kıyafetini yıkamak için lavaboya geçer. Bu sırada biri dışarıdan Jennifer'ı video kaydına almaktadır. Jennifer dışarıdaki kişiyi fark etmez. Ertesi sabah ormanın içinde koşuya çıkar. Terk edilmiş bir ev görür. Merakına yenik düşerek eve bakmaya gider. İçeride çöp ve bazı eski eşyalar dışında bir şey yoktur. Anlaşılan uzun süredir kimse buraya uğramamıştır. Koşunun ardından tekrar evine geçer. Banyo yapacaktır. Musluktan kirli su akıyordur. Üstelik lavaboda tıkanmıştır. Lavaboyu bir türlü açamayan Jennifer, bölgede yaşayan Matthew adında bir tesisatçıya telefon eder. Bütün bu aksilikler yetmezmiş gibi Matthew'la konuşurken telefonunu da suya düşürür. Telefonu saç kurutma makinesiyle kurutmaya çalışır. Fakat telefonu bozulmuştur.
Matthew eve gelir. İçine kapanık ve çekingen biridir. Lavabodaki tüm sorunu giderir. Jennifer o kadar mutlu olur ki Matthew'u öperek teşekkür eder. Matthew utandığı için ödemeyi alamadan evden hızlıca uzaklaşır. Benzinlikteki Johnny, Stanley ve Andy ormanda balık tutmaktadır. Yanlarına Matthew gelir. Stanley, Matthew'un Jennifer'ın musluklarını tamir ettiğini söyleyerek imalı bir espri yapar. Gülüşürler. Matthew da heyecanlı bir şekilde Jennifer'ın kendisini nasıl öptüğünü anlatır. Johnny bu söylediklerine inanmaz. Stanley, Matthew'un söylediklerinin doğru olduğunu, çünkü hayatı boyunca hiç yalan söyleyemediğini dile getirir. Aralarındaki bu konuşma aslında şakalaşma havasında geçiyordur. Johnny bu konuyu içselleştirmeye başlamıştır. Stanley kameraya çektiği bazı görüntüleri izletmeye başlar. Jennifer'ın gizlice videosunu çeken Stanley'dir. Johnny aslında Jennifer'ın kendisine ilgi duymamasını kaldıramamıştır. Onun gibi kızların böylesine ıssız bir yere gelme amaçlarının sadece bir şey olabileceğini söyler ve bazı imalarda bulunur. O gecenin ilerleyen saatlerinde Jennifer ormandan gelen seslerle uyanır. Olaylar birazdan çirkinleşecektir. Etrafı kontrol etmek için ayağa kalkar. Bir gümbürtü sesiyle irkilir. Kapıya çıktığında ölü bir serçe görür. Dışarıyı kontrol ettikten sonra evine geri girer. Bilgisayarının yanına döndüğünde Johnny ve arkadaşlarının çektiği fotoğrafı görür. Ardından bir anda herkes ortaya çıkar. Jennifer çok korkmuştur. Herkese bir an önce evinden çıkmalarını söyler. Stanley her şeyi kamerasına kaydediyordur. Jennifer diğerlerini korkutmak amacıyla polisi aradım der. Johnny telefonunun çalışmadığını Matthew'dan öğrendiklerini anlatır. Sonrasında ona senin gibi güzel bir kızın bu ormanda ne işi var der. Diğerleri buna güler. Matthew'u da yanında getirmişlerdir. Johnny sorularıyla Jennifer'ı taciz etmeye başlar. Andy dolaptan aldığı Jennifer'ın sütyenini elinde taşıyordur. Johnny onlarla beraber alkol içmesini ister. Jennifer reddedince sinirlenir. Jennifer'a alkolü alması konusunda ısrar eder. Matthew bir köşede korkmuş halde onları izlemekle yetinir. Johnny bu sefer de Jennifer'dan dişlerini göstermesini ister. Olaylar iğrenç bir boyuta geçiyordur. Jennifer bunu saçma bulur. Dişlerini göstermek istemez ve evinden gitmelerini ister. Johnny elindeki sopasıyla Jennifer'ı tehdit ederek dişlerini göstermesini tekrar ister. Jennifer korku içerisinde dişlerini gösterir. Johnny sonrasında cebinden bir silah çıkarır ve namlusunu Jennifer'ın ağzına sokar. Diğerleri bu yaşananlara gülerken bu sefer Andy alkol şişesini Jennifer'ın ağzına sokmak ister. Jennifer ani bir hamle yaparak şişeyi Andy'nin ayağında kırar. Sonrasında evden kaçar. Ormanda koşarken kasabanın şerifi ve kulübenin sahibiyle karşılaşır. Yaşadığı olayı onlara gözyaşları içerisinde anlatır.
Jennifer'la orman evine geri dönerler. Şerif evin her yerini iyice arar. Evde kimse yoktur. Evdeki alkollerin ne için olduğunu sorar. Jennifer uzun süre kalmayı planladığı için stok yaptığını söyler. Sonrasında evde bulduğu uyuşturucuyu gösterir ve bunu kimin içtiğini sorar. Jennifer kaçamak cevaplar vermeye başlar. Onlardan biri bırakmıştır der. Şerif eve gelenlerin muhtemelen ruj sürmediğini söyleyerek Jennifer'ı küçüklüğünden beri tanıdığı çocuklara iftira atmakla suçlar. Şerif'e göre yaşananları Jennifer uyduruyordur. Şerif Jennifer'ın her yerine dokunarak cüretkar bir arama yapar. Sonrasında ona arkasından sarılır. Bu sırada Johnny ve diğerleri de ortaya çıkar. Herkes izlerken Şerif silahıyla Jennifer'ı taciz ediyordur. Jennifer karşı koymaya çalışır. Tekrar kaçmak üzereyken Johnny bu sefer onu yakalar. Matthew'a pantolonunu çıkarmasını söyler. Matthew reddeder. Johnny elindeki bıçağıyla Matthew'u korkutur ve Jennifer'ın tüm elbisesini keser. Matthew korkudan pantolonunu çıkarır. Jennifer'ı sürükleyerek bir köşeye çektikten sonra Matthew'a zorla tecavüz ettirirler. Stanley bu sırada her şeyi kaydediyordur. Bunlar yaşanırken Şerif'in kızı telefon eder. Şerif iğrenç bir şekilde hiçbir şey olmamış gibi kızıyla telefonda konuşur. Matthew işini bitirdikten sonra kusar. Bir anlık boşluktan yararlanan Jennifer çaresizce evden ormana doğru koşmaya başlar. Fakat grup Jennifer'ı uzaklaşmadan tekrar yakalamayı başarır. Jennifer'ın merhamet için yalvarmaları eşliğinde ona işkence ederek defalarca kez tecavüz ederler. Saatler geçmiştir. Jennifer kir içerisinde bilinçsizce ayağa kalkar. Diğerlerinin keyfi yerindedir. Jennifer köprüye doğru yürüyordur. Şerif silahını çıkararak Jennifer'ı vurmaya hazırlanmaktadır. Fakat bu gerçekleşmeden hemen önce Jennifer suya atlar ve gözden kaybolur. Yaşanacak asıl olaylar birazdan başlayacaktır. Suyun yüzeyine çıkmasını beklerler. Ancak sudan kimse çıkmaz. Nehir boyunca Jennifer'ı ararlar. Öldüğünü düşünüyorlardır. Ancak cesedini bulamazlar. Cesedi bulamamaları Şerif'i endişelendirmiştir. Bu yüzden diğerlerine Jennifer'ın arabasını ve evdeki tüm eşyalarını yakmalarını söyler. Stanley'e kaydettiği görüntülerden kurtulmasını söyler. Yaptıklarından hiç pişmanlık duymuyordur. Bir kadının hayatını mahvetmek onun için hiç sorun değildir. Ertesi gün evin anahtarlarını kulübenin sahibine geri verir. Jennifer'ın bir alkolik ve uyuşturucu bağımlısı olduğunu, evden ayrıldığını söyler. Olayın üzerinden birkaç gün geçmiştir. Herkesin keyfi yerindedir. Hayatlarına hiçbir şey olmamış gibi devam ediyorlardır. Matthew ise yaşananları unutamıyordur.
Olayın üzerinden bir ay geçer. Stanley koşarak diğerlerinin yanına gelir. Kamerasının çalındığını söyler. Şerif kayıtları silmesini söylemesine rağmen kaseti imha etmemiştir. Görüntüler kameranın içindedir. Johnny sinir krizi geçirir. Andy araya girerek onları yatıştırır. O akşam Johnny tek başına evinde takılırken bir gümleme sesi duyar. Kapıya çıktığında ölü bir serçe görür. Kafası karışmış şekilde içeri geri dönüyordur. Fakat sonrasında bir gümleme sesi daha duyar. Silahını alarak kapının önüne çıkar ve tehditler savurur. Bu sefer kapının önünde Jennifer'ın terliği vardır. Panikle kıpırdayan tüm çalılara silahıyla ateş ederek koşmaya başlar. Ancak hiçbir şey bulamaz. Ertesi gün Şerif evine döndüğünde birinin evine bir zarf gönderdiğini öğrenir. İçerisinde Stanley'nin kaydettiği görüntüler vardır. Eşi kaseti çalıştırmayı başaramamıştır. Öfkeyle diğerlerinin yanına gider. Kaseti evime neden gönderdin diyerek Stanley'e saldırır. Johnny bunları Matthew'un yaptığını düşünür. Uzun süredir ortalarda görünmediğini ve olayları unutamadığını söyler. Şerif diğerlerine onu bu gece kendisine getirmelerini söyleyerek ayrılır. O günün ilerleyen saatlerinde kulübenin sahibiyle ava çıkar. Dinlenmek için durduklarında yaşlı adamı silahıyla vurarak öldürür. Çünkü Jennifer'la onu en son o görmüştür. Bu sırada Matthew orman evinin yanındaki terk edilmiş kulübede uyanır. Karşısında Jennifer oturuyordur. Matthew, Jennifer hayatta olduğu için sevinir ve Jennifer'ın yanına gider. Ona üzgün olduğunu söyler. Jennifer üzgün olduğunu bildiğini fakat bunun yeterli olmadığını söyleyerek elindeki iple onu boğarak sürükler. Bu sırada Stanley ve Andy ormanda Matthew'u arıyordur. Bir müzik sesi duyarlar. Sesi takip ettiklerinde ormandaki terk edilmiş eve ulaşırlar. Andy evin içinde Matthew'u ararken Stanley dışarıya bakar. Jennifer bir anda Stanley'nin karşısında belirir. Jennifer'ı yakalamak için ona doğru yürür. Bir ayı tuzağına basar. Sonrasında acı içinde çığlık atar. Andy çığlık sesini duyunca Stanley'e doğru koşar. Jennifer elindeki beyzbol sopasıyla ikisini de bayıltır. Bir süre sonra Stanley uyanır. Karşısında Jennifer ve çok sevdiği kamerası vardır. Jennifer bir balığın iç organlarını Stanley'nin yüzüne sürer. Gözlerini kapatamaması için de kancayla gözlerini ağaca bağlar. Bir süre sonra kargalar balığın iç organlarından yayılan kokuya gelmiştir. Bu şekilde Stanley acı içerisinde ölür. Andy ise bir küvetin üzerinde bağlı şekilde gözlerini açar. Jennifer küveti suyla doldurur ve içerisine kulübede gördüğü zehri döker. Ardından Andy'nin altındaki destek kütüklerini alır. Andy'nin yüzü suya değerse yanacaktır. Uzun süre beklemesi ise imkansızdır.
Andy yalvarmaya başlar. Jennifer ona kendisinin de onlara yalvardığını hatırlatır. Sonrasında Andy ölene kadar defalarca kez suya batar. Jennifer kısmen de olsa intikamını almıştır. Sırada Johnny vardır. Benzin istasyonuna gider. Johnny'yi bir demirle etkisiz hale getirir. Johnny de diğerleri gibi bağlanmış olarak uyanır. Jennifer Johnny'nin dişlerini tek tek çeker. Johnny korkudan ve acıdan altına işemeye başlar. En sonunda Jennifer büyük bir bahçe makasıyla Johnny'yi hadım eder. Johnny bu sayede kan kaybından hayatını kaybeder. Şehrin diğer ucunda Şerif kızından heyecanlı bir telefon alır. Yeni öğretmeni onları ziyarete geldiği için çok mutludur. Telefonu öğretmenine uzatacağını söyler. Telefonu alan Jennifer'dır. Şerif'e çok tatlı bir kızı olduğunu söyler. Şerif ailesinin güvenliğinden endişelenerek ani bir dönüş yapar. Eve döndüğünde Jennifer ve Şerif'in kızı yürüyüşe çıkmıştır. Kızını aramaya başlar. Aracına geri bindiğinde Jennifer kafasına sertçe vurarak Şerif'i bayıltır. Uyandığında bağlanmıştır. Makatından içeri doğru duran bir pompalı tüfek vardır. Jennifer ortaya çıkar. Kızının ne kadar iyi biri olduğundan bahseder. Sonrasında silahı biraz daha derine doğru gönderir. Şerif'in tam karşısında Matthew baygın şekilde beklemektedir. Jennifer silahın tetiğine bir ip bağlar. İpin diğer ucunu Matthew'un eline bağlamıştır. Böylece Matthew uyanıp hareket ettiği an tetik düşecektir. Jennifer dışarı doğru çıkarken Şerif hayatı için yalvarıyordur. Birkaç dakika sonra Matthew uyanır ve kıpırdamaya başlar. Şerif onu uyaramadan tetik çekilir ve ikisi de orada hayatını kaybeder. Bu filmin böylece sonuna geldik. Bana destek olmak için bu videoyu beğenebilirsiniz. Daha fazla içerik için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben Cem Ozan. Hoşça kalın.